Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Braun marka Oral-B modelinden diş fırçası, şarjlı diş fırçasının pil değişikliğini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar öncelikle başlığını çıkartalım. Kurbağacıkla çıkartıyoruz tabi. Başka bir anahtarla çıkartılması biraz zor oluyor. Kurbağacıkla şu kısmı hemen çok hafif bastırıp mütakiben de sol elle ve sağ elle sıkıca tutarak soldan sağa doğru çok hafif çevirerek, içinde yay var zaten. Evet, görüldüğü üzere çıkartıyoruz. Çıkardık. Parmağımıza tutuyoruz burada çünkü yay fırlatmaması için arkadaşlar. Çıktı şu anda. Dikkatlice çıkartıyoruz. İçinde bir tane yay olması lazım. Evet, yay burada. Şunu şuraya koyalım. Yayı da buraya koyalım. Arkadaşlar öncelikle şöyle izah etmek istiyorum. Çalıştırma butonu. Buradaki kısımlar motoru hareket haline getiren devre kısmındaki uç kısımlar. Şurası pilin artı uç kısmı. Burada değişik bir özellik fark ettim. Şu görmüş olduğunuz sistem Tesla kablosuz şarj aleti kısmı. Yeni modellerde bu şekilde olmuş. Tesla kablosuz şarj sistemi. Arkadaşlar şurası ve şuradaki kısımlarda dikkatlice lehimimizi yenilememiz lazım. Hemen şuradan pili göstereyim. Benim onarım işlemim bitti şu anda. Ben size eski pili gösteriyorum. Üzerinden çıkan pil bu. Yaklaşık yedi sekiz gün giderken, hatta on gün, on gün civarında falan giderken ilk aldığımda, ama artık bunun bir defa veya iki defa şarj ettikten sonra kullanımı çok kısa sürüyor ve de bir iki defa diş fırçaladıktan sonra bitiyordu. Ben bunu dikkatli bir şekilde söktüm arkadaşlar. Görüldüğü üzere puntolu pil aldım. Bu puntolu pillere dikkat edin. Çünkü fazla havyanın ucu, lehim makinesinin havyasının ucu buraya değdiği zaman pilin ömrünü tüketebiliyor. Ben bunu puntolu aldım hazır bir şekilde. Görüldüğü üzere şu anda devre sistemlerimiz hazır. Lehimlerimiz uygun bir şekilde yaptık. Tekrardan söylüyorum, daha önce de söylediğim gibi ben profesyonel değilim. Elimden geldiğince bilgi edinme doğrultusunda bu şekilde bilgi paylaşımında bulunmaya çalışıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar bunu topluyoruz. Mütakiben de çalışırlığını teyit ediyoruz. Bu yay sistemi de hem buraya takılırken hem çıkartırken hem de Tesla kablosuz şarj sisteminin bulunduğu yerdeki yere takıyoruz. Güzelce topluyoruz şimdi.
Bu arada söktüğümüz zaman da şu kısımdan arkadaşlar dikkatlice sökerek kireçlenme kısmını da temizleyebiliriz tabi. Şurası döner kadran sistemi. Küçük bir motor var zaten burada. Şöyle iyice gösterebilirim. Şu kısım çok önemli arkadaşlar. Görüldüğü üzere ve şu kısımdaki yerler de çok önemli. Dikkat edelim. Hatta şu an basalım bakalım çalışacak mı? Evet, şu an çalışıyor. Görüldüğü üzere toparlayalım. Burada dikkatli bir şekilde topluyoruz arkadaşlar. Yaya dikkat edelim. Evet. Dikkatlice buradan kuvvetli bir basınçla kapatmaya çalışıyoruz. Evet, şu anda aşağı yukarı büyük bir bölümü kapandı. Şurayı şöyle hafiften çevirip tam oturtturabiliyoruz. Evet, şu anda işlemimiz tamam. Fırçamızın başlığını da takalım. Görüldüğü üzere aktif olarak çalışıyor. Pil değişikliği işlemimiz tamamlanmıştır. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz herhangi bir husus olursa yorumlarda bulunmayı unutmayalım. Kanalımıza da abone olmayı eksiltmeyelim. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. İyi günler.